Arkadaşlar selamlar. Bugün New York Albany'deyiz. Birçok telefon alıyorum. Abi orada ne iş yapabilirim? Oraya gelsem Grubhub, DoorDash, Uber Eats gibi işler yapabilir miyim? Bu işleri yaparak geçimimi sağlayabilir miyim diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar bu işleri yaparak burada çok rahat geçiminizi sağlayabilirsiniz. Ben de bu konuyla ilgili bir video çekmek istedim. Hatta dün arkadaşımı aradım. Arkadaşım her gün bu işi yapıyor. Haftanın altı günü bu işi yapıyor. Bu işten geçimini sağlıyor. Aradım, dedim bu konuyla ilgili bir video çekelim seninle. O da kırmadı, geldi sağ olsun. Bugün yemek dağıtım videosu çekeceğiz. Bu konu hakkında sizlerin fikir edinmesini sağlayacağız. Bakalım kaç saat çalışarak ne kadar para yaptık. Bunları hep birlikte bakalım, görelim.
Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk. Merhaba abi, nasılsın?
Sağ olayım, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Evet, bugün Grubhub yapacağız beraber.
Evet.
Grubhub'un eee, nasıl bir para kazancı geldiğini, bize para kazandırdığını, geçimimizi sağladığını herkese göstereceğiz.
Ee, şimdi order bekliyoruz galiba abi.
Evet, şimdi order bekliyoruz. Bugün cuma, bugün biraz yoğun olabilir. Biz daha gerçi şimdi yeni başladık. Order gelince
Şu an uygulamaya bir bakabilir miyiz abi?
uygulamayı tabii ki gösterelim şöyle. Şu an biz açtık, daha yeni, hiç order'umuz yok.
Evet. Order.
Order geldikçe buradan kabul edeceğiz veya duruma göre uzaksa, e, parası düşükse kabul etmeyebiliriz. Veya uzak, parası yüksekse kabul edebiliriz. Yani order'ın durumuna bağlı. Gelen order'a bakacağız.
Anladım.
Onun dışında mesela
O zaman order'ı bekleyelim. Order geldiği zaman arkadaşlar da görsün nasıl kabul ediyoruz.
tamam, öyle yapalım.
Tamamdır. Evet, şu an yoldayız. Sipariş bekliyoruz. İstersen bu arada birkaç soru sorayım sana abi.
Tabii ki buyur.
Amerika'ya ne zaman geldin?
Ben Amerika'ya iki bin on dört Aralık'ta geldim.
Ee,
Yani iki bin on beş sayılır.
hı.
Aa, aşağı yukarı işte beş altı senedir buradayız.
Evet. Ne zamandır bu işi yapıyorsun abi?
Bu Grubhub'a ben iki bin on sekizde başladım. Zaten daha öncesinde bunlar delivery atmıyorlardı. Normal sadece dükkanlara e, sipariş veriyorlardı.
Hı hı.
E, deli- bu delivery işi sonradan çıktı. Grubhub, DoorDash, Uber Eats, Mailo gibi bu delivery yapan şirketler var.
Evet.
Oradan başladı ve şu anda çok popüler.
Evet.
Herkes bu işi yapıyor artık.
Ama şöyle bir şey var galiba. Bunu Galiba değil, öyle zaten. Legal olanlar yapabiliyor.
Aynen, aynen.
Yani buraya turist vizesiyle, öğrenci vizesiyle gelen insanlar bunu, evet.
Yok, turist vizesiyle kesinlikle turist vizesiyle veya işte öğrenci vizesiyle gelip yapanlar pek fazla yok. Ben görmedim en azından. Bu bizim olduğumuz çevrede görmedim.
Yani şöyle, legal olmadıkları için onlar kendilerine account oluşturamıyor.
Aynen. Hesabı açılamıyor, açılamadığı için ve bir tane order geldi.
Evet, şimdi order geldi.
Nereymiş? Dibellas. Burası çok uzak. Yani tek order şu anda on nokta bir sent veriyor. on dolar veriyor. Ama çok uzak. Yani gitmeye değmez.
Reddedelim.
İşte buradan seç, e, neden gitmek istemediğinin şeyini soruyor. Hani sebep ne diyor.
Evet.
E, biz diyelim ki too far. Yani çok uzak.
Evet.
Gerek yok. Ya böyle çok fazla uzak yerler geldiğinde pek ben kabul etmiyorum. Yani eğer fiyatı yüksek değilse. Çünkü gideceğim yer, ya ben artık bir de bu çevreyi ezberlediğim için dükkanlarını falan biliyorum hep. Hangi dükkan nerede olduğunu. Ya dükkan da çok uzak. Müşterinin olduğu yer oradan daha da uzak.
Hmm. Günde kaç saat bu işi yapıyorsun?
Benim yedi standart. Hep
Ortalama ne kadar kazanıyorsun?
yüz kırk yüz elli. Ya yüz ellinin aşağısına düşmüyor yedi saatte. Ha bazı günler oluyor mesela böyle çok aşırı yavaş günler oluyor.
Yani,
Bazen mesela yüz dolar yapıyor. Ama nadir yani. Bir gün iki gün.
yani
Ortalaması hep yüz elli, yüz kırk yüz elli civarı yapıyor.
bu işi yaparak burada geçimini çok rahat bir şekilde sağlayabiliyorsun galiba.
Çok çok rahat, çok rahat. Ben iki senedir bu işi yapıyorum yani bu şu anda başka yaptığım bir iş yok. İki senedir bu işi yapıyorum ve çok rahat geçimini sağlıyor. Evine bakıyorsun, arabanı alıyorsun. Gayet rahat yaşıyorsun yani.
Evet. Evet. Beni arayan arkadaşlar oluyor, işte diyor abi biz o işi yapabilir miyiz, işte becerebilir miyiz, orada bu işi yaparak geçimimizi sağlayabilir miyiz falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit. Yani bir uygulama indirerek bu uygulamadan bir de çalışma saatlerinizi kendimiz belirliyoruz bu işte.
Çalışma çalışma saatini kendin belirliyorsun. Order'ı alıp almama tamamen sana bağlı. Beğenmedin, hoşuna gitmedi. İşte dükkanı beğenmiyorsun. Gitmek istemiyorsun, hiç hiç şey yok. Direkt iptal.
Evet.
Veya çok canın sıkıldı, account'u kapatıp işte eve gidebilirsin.
Evet.
Dinlenebilirsin. Çok halsizsin, hastasın mesela.
Tamamen kendi işiniz gibi yapabiliyorsunuz.
Tamamen kendi işin, tamamen. Yani başında hiçbir patron yok. Tamamen kendi. Evet, bir tane daha order geldi şimdi. Açalım bakalım. Aa, Taco Bell. Bu mesela yakın. Bu alınabilir. Mesela alalım. Bakalım.
Ne kadar veriyor?
yedi on üç veriyor. yedi dolar on üç sent.
Kaç mile?
Aa, bu şu anda Evet, kırmızı ışık yandı. Şuradan bakalım işte yerini. Mesela bu Taco Bell eskiden yapmıyordu.
Head southeast on Central Avenue toward Colvin Avenue, then turn right onto Colvin Avenue.
Ben şunu kapatayım.
beş dakika uzaklıkta bir nokta iki mile.
bir nokta iki mile.
Evet.
Bu Taco Bell, McDonald's, ondan sonra Burger King, e, Starbucks, Dunkin' Donuts eskiden bu şeyi yapmıyorlardı. E, delivery işini yapmıyorlardı. Artık o kadar fazla popüler olduğu için onlar da bu işe girdiler. Şu an Taco Bell, McDonald's, Starbucks bunların hepsi delivery yapıyor. Hepsinden order geliyor. Ve bu iş, işi eskiden hep şeyler yapardı. Bu işte Green Card çıkıp e, nedir onun adı? Indianlar, işte Türkler, Araplar. Şu an artık beyaz Amerikalılar da yapmaya başladı. Siyah Amerikalılar da yapıyor. Herkes yapıyor. Çünkü çok basit para kazanılıyor. Geldik şu an Taco Bell'e. Order'ımızı alacağız. Evet. Yeah, this is the my order. How are you, man? Evet, order'ımızı aldıktan sonra şöyle yapıyoruz. Got order, leaving. Bu kadar. Şimdi adrese gideceğiz. Şimdi burada e, map'te biz adresi kendimiz girmiyoruz. Sistem otomatik kendi zaten nereye gideceğimizi belirliyor. Şuradan basıyoruz. bir nokta dokuz mile. Aslında çok yakın. Dümdüz yol. Ama biraz trafik var yolun üstünde. O yüzden biraz ee, dokuz tabi. Yani dokuz dakika gösteriyor ama.
Gidelim teslim ederken.
Bak geldik şimdi adrese. on yedi şurası on dokuz yirmi bir şura. Şurası. Hiç müşteriyi aramıyoruz. Müşteriyi arama falan yok. Geldik. Şuradan e, müşteriye mesaj atıyoruz. Attık mesajımızı. İşte order'ını kapına bıraktık diye. Olay bitmiştir. Bu kadar basit. Order'ı bıraktık kapıya. Olayımız bitti. Buna gidilir. Bak mesela güzel order geldi. on dört dolarlık. Bunu kabul ederiz. Güzel yer. Zaten bu da çok yakın. Dükkan da hemen zaten şu aşağıda. sıfır nokta beş mile.
Evet, on dört dolar geldi. beş dakikalık mesafeye.
Bu, bu üç dört, aynen dört beş dakikalık yer hemen bu. Çok yakın bu.
Yani on dört dolar beş dakikalık mesafeye gayet iyi.
Tabii çok iyi. on dört çok iyi. Şu an geldik dükkana. Aa, Jamaican restoran burası. Hello. Hi. I have a pick up or Grubhub. Samira. Order hazır değil. Bir beş dakikaya hazır olur. Sonra tekrar gelip alacağız. Sonra gideceğiz. Şimdi order hazır bildirimi geldi. Order'ı alacağız. Teslim edeceğimiz yere gideceğiz şimdi. This is my order? Yeah. Okay, thank you. Şimdi order'ımızı aldık, gidiyoruz. How are you man?
Yes, yes.
Order'ımızı aldık. Genelde müşteriler işte geldiğin zaman kapıya bırak mesaj at diye e, şey yapıyorlar. Bildirim koyuyorlar order'ın altına. Mesela bunda geldiğinde ara diye yazmış. Gittiğimizde arayacağız. Şimdi geldik. E, müşteri geldiğin zaman beni ara demiş. Şimdi müşteriyi arıyoruz. Hello? Hi, this is Grubhub driver. I am outside. Okay, thank you. Evet, müşteri geliyor şimdi. Genelde müşteri aramadığında kapıya bırakıp gidiyoruz ama bazen böyle işte arayın falan diyorlar. Bunlar da genelde çok nadir. üç beş tane oluyor yani. Thank you. Olayımız bu kadar. Bir tane daha order geldi şimdi.
Şimdi Arby's. Mesela burası on dört veriyor ama gidilir mi?
Kaç mile?
Yani turistik ekledi. Yani çok da uzak değil aslında. Şuradan sola döndüğümüz zaman gidilebilir. Alınabilir ya. Fena değil yani.
on dört. Kaç mile?
Yani kaç mile buradan bakalım. Şu anki yerimizden sekiz mile. sekiz nokta üç. Biraz fazla.
Biraz fazla, evet.
Biraz fazla ama bugün biraz yavaş gerçi, yani hava çok sıcak.
Gidelim.
Okullar da kapalı. Biraz şey, belki akşama doğru biraz daha açılabilir.
Şimdi buradan kazandığın parayı haftalık alıyorsun değil mi?
Tabii bunların hepsi haftalık. Bunların, bunların hepsi haftalık otomatik hesaba kendisi yatıyor.
Direkt otomatik banka hesabına.
En son yıl sonunda da vergisini veriyorsun.
Şimdi order almaya gidelim.
Evet, şimdi üçüncü order'ımıza geldik. Burası da burgercı. Order'ımızı alalım. Müşteriye gidelim ondan sonra.
İkinci order aldı.
This is the order. Okay, thank you. Thank you. Order'ımızı aldık. Hemen gidelim. İçeride biraz fazla bekledik ama neyse, yapacak bir şey yok artık. Şimdi buradan altı nokta altı mile. Bu biraz fazla. Ama bugün biraz tabii işler yavaş olduğu için hem de sizlere göstermek için kabul ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün schedule'ımız bitti. Saat şu an sekiz. Yaptığımız para yüz otuz dolar. on iki tane order attık. Şöyle de göstereyim. yüz otuz dolar yaptık. Bugün cuma olmasına rağmen bugün çok yavaştı. Çünkü hava çok sıcak. Okullar kapalı. Ee, ondan sonra restoranlar açılmaya başladı artık.
Kaç saatte yaptın abi?
Bugün yedi saatte yüz otuz dolar yaptık.
yedi saatte yüz otuz dolar yaptık ve günü bitirdik.
yedi saatte yüz otuz dolar. Evet, günü bitirdik. Artık bundan sonra haftaya veya ondan sonraki aylarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayın.